GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 3625 metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız deremizin hemen dibinde. Neredeyiz? Gönen Güneşli Köyü'ndeyiz. Bakın Güneşli Köyü'ne ana asfaltına yakın bir yer. Şuradan da tarlamıza doğru giriyoruz. 3625 metrekare olan bu tarlamız resmi kadastro yoluna cephe. Hemen bu tarlamızın yan tarafı. Yavaş yavaş gidelim. Ve buradan da şu an ekili olduğu için aracımızla girmedik. Hemen ceviz ağaçlarımız yan tarafında. Bu şekilde bakalım ileri doğru devam ediyoruz. 3625 metrekare Güneşli çayına hemen sıfır cephe, mükemmel düz bir yer. Kullanım alanı aşağı yukarı 4-4,5 dönüm civarında bir yer mevcut. İnce uzun ve Güneşli köyüne girerken bu köprünün hemen alt tarafında bir yerimiz. Bakın şurası araçlarımızın girdiği, geçtiği köprü. Ve buradan da yerimiz burası. Burası resmi kadastro yol. Hemen resmi kadastro yoldan da hemen içeri giriyoruz. Ve bakın burası da dere. Yaz kış akan deresi mevcut. Ve artı yerimiz 3625 metrekare olan bu yere girmiş vaziyetteyiz. Biraz otlar fazla. Burasının temizlendiği zaman mükemmel bir yer. Tam kafa dinlenecek. Konteyner, ağaç ev, bungalov ev, meyve sebze yapabileceğiniz, meyve bahçesi yapabileceğiniz hobi bahçesi şeklinde mükemmel bir yer. Gönen'in hemen dibinde. Gönen'e 3-4 kilometre mesafedeyiz. Güneşli köyündeyiz. Bakın hemen şuradan da bu şekilde hemen yerimize girdik. 3625 metrekare bu yer. Düz, ağaçlıklarla sınırlı ve artı dereye tam cepheyiz. İnce uzun ileride ağaçların ilerisine kadar gidiyor.
Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.